Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft Evi nokta com ekranından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün Ozan'la birlikte yeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Hoş geldin Ozan.
Hoş bulduk abi.
Bak görüyorum şu anda.
Bak karşındayım.
Nereye gideceğiz?
Abi direkt senin arkanın hani sağına gideceğiz. Soluna daha doğrusu.
Arkamdan sağımdan soluma girdi. Hop, bir şey alamadım.
Taş kılıç.
Bir tane tavuğumuz var.
Sen kaç abi. Sola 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 sola.
Sola tamam.
Yürü abi, ben senin arkandayım bak.
Tamam ben süper.
Taş kılıcım da var benim.
Koru beni fedaim.
Vuruyorum abi.
Gel.
Aha şu adamı aldık mı?
Sen onu al, ben de chest arıyorum. Şuralarda bir yerlerde tier bir vardı. Şu kapının buradan vardı.
Neredesin sen?
Dur şuradaki chest'i alıp geliyorum yanına. Tamam, ben de kılıç buldum bir tane. Ee, dur. Gördüm ben seni galiba. Bu sen misin? Değilsin. Ha, gel arkana gel, arkana gel. Bak benim.
Aha al abi şunları.
At o zaman, at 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 at.
At taş kılıç.
O taş kılıç en sevdiğimden.
Gel abi.
Bir numaraya. Geliyorum.
Gel epikleri almaya gideceğiz gel.
Koş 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 koş.
Allah. O nasıl gitti o? Abi sen mouse'u acayip abanıyorsun ha.
Aynen. Ha işte mouse abanma konusunu açmışken iyi ettin Ozan.
Tamam.
Geçen bölüm e, galiba bir arkadaşa makro basmışım. Ha, videodan benim dediğim yer burasıydı. Şu alttaki chest demiyor musun? Şurada da chest var.
Hem bu Allah burada bana işe yarayan sana var.
Şuralarda bir yer. Hop taş kılıç, olta.
Neredesin ya?
Şunu buradakileri alıyorum da burada başka ne vardı?
Şurada vardı bir tane de bak. Şurayı.
Neresi Ozancığım? Ha orası.
Gel abi.
Hop.
Oo tam en sevdiğimden.
Taş kılıcın vardı değil mi senin?
Evet. Al abi.
Ne? O süper.
Sana demir pantolon bir de ge- şey ya vereyim mi?
Demir pantolon olabilirim.
Gel gel.
Ha şeye mi gideceğiz? Bu Kadir'in rotaya getirdin beni la.
Evet.
Dur dur, şuradaki chest alınmıyor muydu?
Ha, Kadir.
Alınıyormuş. Hop stick. Tamam. Bunlar işimi görür. Ha işte şey diyorduk değil mi Ozan? Geçen bölüm şey olayı.
Hani mak şey makrolaya.
Aynen böyle bir makro basmışım arkadaşlar. Farkında olmadan ben abandığımı sanıyordum ama meğersem işte ya arada kaçabiliyor böyle, eliniz <laughs> gidebiliyor.
A- alışınca insan orada kaçıyor ya.
Ya hayır yani orada abanırken elim kaydı.
Al abi.
Şey buna bazı arkadaşlar çok laf etti. Kimisi olabilir demiş. Sağ olsunlar.
<laughs> Yani abi olabilir yani kaza.
<laughs> Yani yani arkadaşlar ben bütün video boyunca basmadım. Bir arkadaşa bastım. Bir de zaten Ozan'la arada deathmatch'te birbirimize basıyoruz yani. Bunu bana Ozan da basıyor. Ben de ona, değil mi Ozan?
Yani abi.
Yani bilekten gırgırına hırs yapıyoruz orada birbirimize. Bu arada adam demeçten gidecek. Of, demeçten gitten az önce.
Ona demişten senin gibi gitti abi öbürü.
İşte.
Adam mı? Aa, yok. Al abi şunu.
Adam adam.
Al.
<laughs> Bu arada Recep İvedik'i öldürdük lobide gördüğümüz.
Aynen Recep İvedik'i öldü.
Lobide bunun hakkında konuşuyorduk. Ee, işte her neyse bunun muhabbeti olmuş.
Tamam.
Üzdü biraz bizi bu kadar hani abartılması arkadaşlar.
Aynen. Gel abi ortaya.
Bunun için de dislike atmış arkadaşlar. Yani onların fikri ama yani ben de sizden tek istediğim şey, o zaman hacklere karşı da nasıl bu makro konusunda bu kadar önem veriyorsanız hacklere de bu kadar önem verin yani.
O da doğru aynen.
<laughs> Çünkü yani ben bizim videoda bir hack olduğu zaman öldürdüğüm zaman bunun konum yani fazla bir şey muhabbeti olmuyor yorumlarda. Ama şeyde güle güle yavrum.
Çok güzel abi gel.
Ee, dur. Bayağı bir gereksiz envanterim doldu ya. Çakmağın var mı?
O zaman boşalt abi yo. Çakmak o.
O zaman burayı boşaltmayacağım.
O zaman gel abi. Ortada adam var mı? Ortada adam var.
Bu arada like atmayı unutmazsanız sevinirim.
Hem de kapışıyorlar. Clean up.
Dur, clean up. Yorumlara şey yazıyorlar Ozan. Abi işte sen demesen like atmayı unutmayın.
Ne yazıyorlar abi?
Unutuyoruz. Çok unutuyoruz. İyi ki diyen diyorsun. Abi hep de diyen var. Kimisi de kızıyor. Niye diyorsun? Oha.
Abi bu adam neymiş lan?
Gel gel. Aha demeçten öldü. Aha geldi beleş şeyleri kovmaya çalışıyor. Ozan yardım et. Ozan yardım et. Ozan alabiliyor musun? Neredesin? Ha. Ozan dikkat et. Ozan şu an çok tehlikeli yerdesin. Alırsın onu Ozan. Ozan bu adam arkandayım, sen merak etme.
Sen de geliyor musun?
Arkamda kimse yok galiba. Ozan alırsın sen. Ozan alırsın. Ozan alırsın. Ozan inanıyorum ben sana.
Abi
O
kondu mu malzemeleri bu?
ne malzemeleri?
Sen malzemeleri aldın mı bu?
Aldı aldı. Yarısını aldı.
Koş abi koş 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 oğlum.
Diamond da vardı galiba.
Bunu, bunu bırakma.
Of. Ok çekiyor, ok çekiyor, ok.
Ne oldu? Kaç kaç.
Ah ben de ona çektim bir ok. Dur. Adam yalnız iyi beleşçi ha. Aynı bizim gibi.
Aynen.
Baba süper ok kullanıyor.
Dur abi.
Süper ok kullanıyor. Abi beni oklayarak öldürecek. Aha bir.
Yo abi yo adam.
Hadi be.
Çok iyi abi gel.
Vay pusacak. Gel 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 gel. Bak ok atmasına izin verme. Ok atmasına izin verme. Ölecek canı yok bunun. Ölecek canı yok Ozan. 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 Aha yine çekti ok ya.
Kaç sen abi. Bunun
Abi süper oynuyor adam yalnız.
adam disguise ya herhalde.
Olabilir. Belki de İsmet. <laughs> Zaten her disguise İsmet.
<laughs>
Artık öyle bir hale geldi ki İsmet'ten korkar olduk.
Abi adam ok atınca şey yap. Kılıcı sağ team işareti yap.
Ya adam bize team mi olacak?
Yo yo yani team işareti dediğim canı az az şey canın az gidiyor, yarım kalp gidiyor.
O yeni mi çıktı la? Kılıç kalkan görevi mi görüyor?
Evet abi.
Ozan atıyorum şimdi sana buz.
Oh, hadi abi.
Hadi be Ozan. Alırsın, sıkıştırdın.
Hadi bitti.
Hadi. Oha, bu adamdaki de nasıl bir candı la?
Aynen abi. Hadi bu.
Öküz canı mı vardı la bunda? Pardon.
Dur abi.
Vur bana, vur bana. Vur keke, vur. Vur, vur, vur. Hadi.
Hadi abi.
Hadi şaplak at. Hadi.
Hadi abi alırsın bir vuruşluk. Bir vuruşluk.
O zaman. Of Katniss.
Oo, Katniss.
Bir vuruş dedim ve Katniss'ı yaptım.
Hop, itemlere çökme keyfi yaptım şu an ben.
Dur, birisi clean up'a gelebilir. Etrafa bak.
Ether bakıyorum abi, buraları yakmamız lazım.
Aynen. Hemen yakabilir misin sen buraları?
Yaktım bile.
Şuraları da yaksana, şu attıklarımı da.
Full bende çöp varmış la.
Şunları da yaksana Ozan.
Hop. Bir.
Bir can dedin ya, gaza geldim orada attım Ozan. Güzel Katniss oldu.
En güzel Katniss'tı bu.
Ve dört kişi kaldık.
Mükemmel.
Demir kılıç yapıyorum sana.
Yap abi. Abi çok iyi ya vallahi adama. Katniss'ı sen çaktın değil mi orada?
Aynen. Ah.
Ver abi.
Şimdi ah gel geliyor. Yok.
Nerede?
Pardon, şeye benzettim.
Şöyle bakalım. Aha oh be.
Aha öldü tamam.
Tamam.
Haydi süper.
Hep bizde abi.
Aynen. Ozan hazır mısın yine?
<laughs> Efendim. Evet.
Şey yapalım gel.
Ne? Ha.
<laughs>
Ha. Şimdi adam geliyormuş çat çat hepimizi öldürüyormuş abi.
Dur dur. Sakın kılıcı da gösterme. Bir olta al eline. Hatta dur, uzak duralım birbirimizden de. Ama dikkat et arkana.
Aynen.
Trollenmeyelim.
Ben seni
Güya kovalıyorsun hadi. Adam şaşırsın. Gel. Abi o değil, adam geliyor alıyor ikimizi de. Var ya, atarım videoyu.
var. <laughs> Abi efsane olur var ya.
Yılın mallığı diye. <laughs> Yılın efsanesi düşünebiliyor musun Ozan?
Abi acayip olur. Adam bizi öldürse tamam.
Bu arada bu mouse'dan artık jitter click yapabiliyorum Ozan. Alıştım buna bayağı.
Aha abi başlıyor.
Hadi hadi dur, sakın giyme.
Dın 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 dın.
Sakın giyme, kılıç göster.
Giyiyoruz mu abi? Giy giy giy.
üç, iki. Of, adam iyi şey yedirdik adama. O Gapple yedi. O kaç tane Gapple var? Ozan yardım et.
Kaç abi kaç kaç.
Ozan ölüyorum. Oha. Adam öküz gibi makro bastı la. Öküz gibi.
Aa işte bunlara laf etmiyorsunuz aynen.
İşte bunlara basacaksın. Aynen, buna laf etmiyorsunuz.
Bunlara laf etmiyorsunuz.
Ozan dur dur dur, dursun orada.
O zaman ben sağa alıyorum, ben sen sol.
Durma diye bir şey yok abi, canı rec- Oo adama var ya, ok spam mı geliyor?
Of öldüm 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 öldüm. Bir iki buçuk.
Oha hacker. Hacker abi.
Basıyorum buna makroyu.
Bas tabii ki bas. Bunu gibi hackerlara abi basmazsan başka kime basacaksın?
Sonra laf.
Hacker abi adam.
Dur. Canım rejenlensin bekle. Ay, makroyu kıracağım bunda. Dur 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 dur. Gel çarpılacak o. on saniyesi kaldı.
Hadi işte canım rejenlenmesi lazım abi.
Benim dört kalbim yok. Dikkat et gezerek gelmesin.
Benim de.
Hadi üç buçuk. Nerede adam?
Abi bunu var ya direkt ok çıktığında direkt oklamamız lazım abi.
Nerede ki ya, ben göremiyorum.
Adam orada geliyor.
Aha bir.
Helal.
iki. Ha. O zaman hazır mısın? bir, iki, üç. Of. Of G G helal.
Öldürdüm.
Ama Diamond kılıcı almazsan sevinirim.
Tamam Diamond, Diamond kılıç yok.
Dur bir dur. Hah, yanıyordu.
Diamond kılıç yok mu?
Yok yok.
Tamamdır. Ee, sana bana ok yapıyorum.
Hı, onu ben de yapabilirim. Ama yok, flintim yokmuş.
Tamam. Al abi. on sekiz al.
Ama ok olmasın ya. O zaman zaten alacaksın ok olursa. Direkt kılıç yapalım.
Abi, ha, üç tane diamond'ım var yalnız ha.
Bunda bir şey yapamayız ki üç diamond'la.
Senin ba- yok mu? Go mu abi?
Go olsun.
Go.
Ya öf.
Oh! Abi dur. Lütfen az sakin olabilir misin abi?
Of. Katniss yapacaksın.
Ha, çakmağım yok. Abi.
Kaç kalp lan?
Abi iki buçuk kalp. İki buçuk kalp.
Bir kalbim var dedim ya sen Katniss yapacaksın diye.
<laughs> Abi. Olamaz ya.
Adam bize noob dedi bak. Neyse.
Ya Yiğit öldü ondan sonra noob diyor.
<laughs> İyi seyirler. <laughs> Eee, video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki Hunger Games videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.